Melek Mosso'dan sonra ünlü popçu Hande Yener de sahnede saçını kesti. Şarkılarını, canlarını ortaya koyup haklarını arayan kadınlar için söyledi. Sezen Aksu ise sosyal medya hesabından "Özgürlük kaç ölüm ister" diye sordu.
Onlara özgürlük diliyorum. Dünyadaki tüm kadınlara özgürlük diliyorum.
Eline makas aldı, saçından bir tutam kopardı. Sahnede saçını kesen Hande Yener, İranlı kadınlar için söyledi.
Şiddet gören, hayatını kaybeden tüm kadınlar için söylemek istiyorum. Sen ağlama.
Günlerdir eylem yapan, canlarını ortaya koyan İranlı kadınlara bir destek de İstanbul Kuruçeşme'de konser veren ünlü popçudan geldi.
Yüzümüz gülse de içimiz kan ağlıyor. Sadece yaşar gibi rol yapıyoruz. Dünyanın en zor döneminde yaşıyoruz şu anda.
Yener saçından bir tutam kesti, arkasını döndü, konserine ağlayarak son verdi.
Şiddet gören, hayatını kaybeden tüm kadınlar için söylemek istiyorum. Sen ağlama.
Şarkısını söylediği Sezen Aksu da İranlı kadınlar için acınız acım, mücadeleniz mücadelemdir mesajı gönderdi. Tüm İran ve dünya kadınlarının cesareti önünde saygıyla eğiliyorum. Özgürlük kaç ölüm ister diye sordu.
İpek şal gibi
Saç kesme eylemine çoğunluğu kadınlardan oluşan Tunceli'deki bir grupta katıldı. Kadınlar Sakarya'da da sokaktaydı. Saçlarını kesip Mahsa Amini portresine yapıştırdılar.
Şu an ben de yapıyorum aynı şeyi.